Serpil! Serpil ben geldim canım, neredesin?
Buradayım canım, gel. Gel canım gel.
Uf, canım, iyi misin? Acele gel diye mesaj atmışsın, bir şey oldu sandım.
Oldu canım zaten. Bana bir şey oldu.
Oldu mu, ne oldu?
Otursana Kayacığım. Otur.
Serpil, ya bak kaç gündür böyle garip davranıyorsun.
Hı.
Ya benim sakin, böyle ağır başlı, güzel karım gitti. Yerine bambaşka bir kadın geldi bir tanem ya.
Geldi. Ne kadar güzel söylüyorsun ya.
Değil mi?
Evet, ben de sana aynen bunu söyleyecektim.
Heh.
Senin o sakin karın gitti, yerine bambaşka bir kadın geldi.
Evet.
Evet, başka bir kadın. Başka. Kim o kadın Kaya?
Hangi kadın ya?
Beni aldattığın kadın kim? Kaya.
Ne aldatması Serpil? Saçmalama Allah aşkına, seni aldattım falan yok. Kendine gelir misin rica etsem?
Kaya. Eğer bunca yıllık evliliğimizin hatırına bana her şeyi dürüst dürüst, açıkça anlatacaksan bak ne ala. Ama, ama bak yalan söyleyeceksen yemin ediyorum bak, iki çocuğumuzun üzerine yemin ediyorum bak senin hayatını karartırım. Tercih senin.
Ya seni aldatmadım ben.
Tamam canım, sen bilirsin.
Serpil, bak ben seni aldatmadım. Aldatmadım.
Tamam Kaya, ben de sana söyleyeceğimi söyledim.
Serpil, buraya gelir misin lütfen? Ne öyle hemen çekip gidiyorsun? Efendim?
Pervin Hanım nerede?
Hastanede.
Neden hala taburcu olmadı?
Ya işte tansiyonunu düşürememişler, ağrıları da varmış. Neden bunun için beni arıyorsun Emir?
Efsun ameliyat ettiğim kişiyi görmeye geliyor. Bulacak onu, çıksın oradan hemen.
Ya biz Pervin'i başka bir isimle yatırmamış mıydık?
Evet ama taktı kafaya, bulacak bir şekilde. Çıksın hemen oradan.
Sen neden gitmiyorsun o zaman peşinden?
Benim daha önemli işlerim var. Sizin aptal oyununuz. Siz gidin artık, yeter.
Bak ya. Allah'ım sen bana yardım et.
Kaya, nereye?
Ya Serpil, benim çok önemli bir işim çıktı. Çok acele gitmem lazım.
<laughs> Önemli bir iş diyor ya. Ya senin şu anda benden daha önemli nasıl bir işin olabilir acaba? Kaya, şu anda senden boşanmak üzereyim. Sen bunun farkında mısın?
Ya ne boşanması Serpil Allah aşkına ya, sana başka bir kadın yok diyorum. Bak çok önemli bir işim var. Gideyim hemen geleceğim, anlatacağım sana her şeyi.
Git hadi, git. Hadi git. Ama geleceğin varsa göreceğin de var, haberin olsun. Hadi git, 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 git. Hadi git.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Çıldıracağım ya. Ay çıldıracağım. Yeter.
Buyurun Serpil Hanım.
Kaya Bey'in eşyalarını topla.
Ee, bavula mı koyayım?
Yok. Bavula koyma. Yok, bavul çok şık olur. Hayır, başka bir şey. Çuvala koy. Çuval bulamazsan torbaya koy. Bavula koyma.
Tamam.
Hadi canım.
Allah Allah. Serpil. Ne oluyor ya? Serpil! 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 Ne yapıyorsun sen? Ha? Kilidi mi değiştirdin? Lütfen açar mısın şu kapıyı? Serpil şu kilidi açar mısın lütfen? Yeter ama saçmaladın ya. Lüt... Ne yaptın Serpil? Benim kıyafetlerimi çöp torbalarına mı koydun? Yani sen beni evden mi kovuyorsun? Onu mu anlatmaya çalışıyorsun bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.